Asgari ücret ve emekli maaşlarının artışı ile ilgili vatandaş olarak söyleyecek sözün var mı abi?
Yani o eee,
Abla dur abla dur bekle. Buraya konuşacaksan konuş.
<laughs> yani sıkıntılı bir durum.
Gel abi.
Çok sıkıntılı.
Bu mu abi? Başka bir şey?
Aynen. Ya başka bir şey halimiz ortada bak. Kıyafet aldım. Tanesi bin iki yüz lira.
Abi bin iki yüz liraya kıyafet aldıysan baba benim mutlu olman lazım ya.
Oradan hesap biç.
Millet gidip bit pazarından ikinci elden giyiniyor abi.
Mutlu değilim. Pahalı aldım işte. Pahalı aldım. Mutlu değilim. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Abi pahalı bile al, almışsan bak pahalı olmasına rağmen alabilmişsen mutlu olman lazım diyorum. Millet bit pazarından giyiniyor babacım ya.
Evet, haklısınız.
Mutlu değiliz abi. Bu devri
Dur abi buraya
Mutlu değiliz.
seviyorum.
söyleyeceksin, buraya gel.
<laughs> Yani mutlu değiliz. Durum kötü.
Peki abi ne istiyorsun abi?
He?
Ne istiyorsun?
Şey, ücret beklentisi olarak mı?
Evet.
Bir otuz olmalıydı.
Asgari ücret mi?
Evet.
Emekli maaşları?
Emekli maaşı şu an güncelinden haberim yok ama onların da en az bir yirmi yirmi beş bini görmesi lazımdı diyebilirim.
Ama olmadı değil mi?
Olmadı olmadı.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız? Yani bunu ben de bilmiyorum. Çözümünü bilseydim uygulardım.
Eyvallah kardeşim sağ ol. Emekli maaşlarına ve asgari ücret artışlarına söyleyecek bir sözün var mı vatandaş olarak?
E var ne diyelim, küfür etmekten anamız ağlıyor. Başka türlü yapacak bir şeyimiz yok.
Abi yapma gözünü seveyim ya.
Evet ya, yapacak bir şeyimiz yok.
Abi niye memnuniyet memnun olmuyor?
Böyle
Adam bak enflasyonun altında bir artış yapmadı ki değil mi hocam? Halkını enflasyona ezdiriyor mu adam?
yapmadı, yapmadı.
Ezdirmiyor.
Bilal'in e, e, şeylerine katkıda bulunuyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah baba. Siz ne diyorsunuz hocam? Gitme abi. Ne diyorsun abi?
Vallahi bilgim yok. Bilgim yok.
Bu gitme bir dakika. Ücret ve emekli maaşları ile ilgili söyleyecek birkaç sözüm var abi.
Aa, yetersiz. Yani günün şartlarına uygun değil. Gerçekten e, insanlar zor durumdalar yani.
Abi Cumhurbaşkanımız halkı vatan enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyor. Nasıl yorum?
Vallahi inanmıyoruz yani güncel olarak. Yani hiç de öyle değil. Daha çok ezildi halk. Daha şey ihtiyaç duyuyor. Yani zor.
Yapılan zamlar yeter.
Yeterli değil. Çok yetersiz. Yani insanlar gerçekten geçinmekte zorluk çekiyorlar yani. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nereden seyredeceksin?
Abi ne diyeyim? Ne diyeyim, ne diyebilirim ki işte görüyorsun halimizi.
Ne demek ne diyebilirim?
Hiç memnun değil.
Gayet güzel yani değil mi? Cumhurbaşkanımız enflasyonu ezdirmedik vatandaşımızı, işçimizi, emeklimizi dedi abi.
E öyle diyor ama yani bilmiyorum yani biz biz şimdi emekliler e, öleceğiz.
Sen ne diyorsun abi? Evet.
Bizden alıyor oyu. Ondan sonra kimden alacak oyu? Başkan oyu.
Abi vermeye devam edeceğiz.
Ben etmiyorum abi, size din.
Abi Yani gelmiş geçmiş böyle bir iktidar gördün mü abi sen hayatında?
<laughs> Görmedim. Abi ne diyeyim? Yok.
Abi neler yaptı ülkeye ya?
Aynen. Aynen ama bize müstahak abi. Bize müstahak. Ne diyeyim başka?
Abi köprüler yaptı, yollar yaptı değil mi? Havaalanları yaptı.
<laughs> Yaptı.
Hastaneler yaptı.
Yaptı. Yaptı.
Bu vatandaş da çok nankör be abi.
Öyle diyorsa öyledir. Şimdi, abi bir şey
Niye yaranamıyor yani bu halka abi bu iktidar?
ya beni fazla konuşturma abi ya. Şimdi <laughs> ne olur ne olmaz. Beni konuşturma fazla.
Abi konuşsan ne olur yani?
<laughs> Ko, ko.
Adam öldürüyorlar memlekette.
Yok.
Abi Cumhurbaşkanımız özgür bir halk diyor.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Yasak yok. Yasak yok, bir şey yok.
Eyvallah.
Arkadaş şey yapsın. Ben rica ederim.
Teşekkürler, sağ ol abi. Eyvallah.
Geliri olmayan bir insan mahvoldu.
Hanımefendi mikrofon. Evet, devam edin efendim.
Söyleyecek bir şey yok.
Siz ne diyorsunuz?
Yani çok az maaşımız yetişmiyor yani.
Ne yapılması gerekiyor?
He?
Ne yapılması gerekiyor?
Vallahi zam istiyoruz.
E, enflasyonu ezdirmedik diyor Cumhurbaşkanımız.
E ama olmuyor işte bak.
Hiç inan e, değil de e, TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre zammımızı yaptık diyor. Abla dur.
Yapmadı ki.
Yap.
Ama otobüse yetişeceğiz de ondan.
Güle güle. Artışıyla ilgili bir vatandaş olarak söyleyecek kaç sözüm var?
Geçinemiyoruz.
Başka?
Ya asgari ücret demek öl demek. Bir devletimiz e, bizi temelli bu yoksulluğa şeye mahkum etmeye karar verdi anlaşılan.
Olur mu canım sende? Adam enflasyonun altında bir artış yapmadı ki.
Kira ya kiralar olmuş on beş yirmi bin lira.
Ee,
Asgari ücret yirmi bin lira. Geriye ne kalıyor?
asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira.
yirmi iki bin. iki bin e, işte geri kalanla elektrik mi ödeyeceğiz, su mu ödeyeceğiz, çocukların okul masraflarını mı karşılayacağız, kendi bazımızı mı karşılayacağız?
Bozdur bozdur harca. Ee,
Ne yapacağız yani?
Allah Allah.
He?
Ya idare edeceksin işte, biraz daha sabır dedi adam.
İşte diyorum sıka sıka ne kemer kaldı ne diş kaldı. Dişçilere verecek para kalmadı cebimizde.
Ya sıkma sen de dişlerini, boş ver.
E sıkmadan da olmuyor. Mecbur sıkmak zorundayız.
Ya neyse, bir şekilde düzeltecekler yani, karar verdiler artık.
Yani düzeleceğine e, inanıyorum. Devletimiz bizi bu mağdur durumda bırakmayacağına inanıyoruz yani.
Yani kesin düzeltirler çünkü düzeltecekler yani.
Yani düzeleceğine de inanıyorum. Yani bunun düzelmesi lazım.
Bence de. Aynen öyle.
Yoksa Türkiye hiç iyi yerlere gitmeyecek.
Eyvallah, aynen, sağ ol, teşekkür.
Berbat bir artış, berbat bir düşünce, her şeyle berbat. Yani açlığa mahkum edildik. O, bu. Açız, aç. Neye denk gelecek? Kira ücretleri kadar bile değil. Ben emekliyim. Bir kira ücreti bile değil. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne giyeceğiz? Elektrik, su, doğalgaz ne olacak böyle?
Vallahi nasıl ödersen öde. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Bu parayla geçineceksiniz dedi.
E nasıl geçineceğiz?
Ben dedi enflasyona dedi, halkımı dedi enflasyona ezdirmem dedi.
Ne yapacağız? Ha ezdir. Hayır, yok öyle bir dünya.
Ezdirmedik dedi.
Tabii ezdirmedi. Ez, o kendisi ezilmediği için ezilenleri bilmez. Ezilen biziz. Farkında olan biziz.
Berbat, berbat, çok kötü. Acilen seçim şart. Geçim yok, seçim var.
Eyvallah efendim.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Çok sözüm var.
Söyle abi. Dök içini.
<laughs> Vallahi ne diyeyim, ekonomi olarak berbat.
Bir,
Emekliler perişan.
bir, iki. Gelsin arkası.
Ha, gelsin arkası.
Arkası çok var da.
Arkası çok var, devamı da çok var da.
Evet.
Ee, ne diyeyim ben sana? Kiralar yirmi yirmi beş, asgari ücret yirmi iki. Doğru mu?
Eyvallah.
Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum.
Ama abi yani şimdi bir de ülkeye yaptıklarını da göz önünde bulundurmak lazım yani.
İşte yazıklar olsun dedim. Başka bir şey demedim.
Ülke ülkenin elden gitti.
Abi işte bak yol, yol yapmadı mı adam? Otoban yapmadı mı?
Otobanları yaptı ne zaten ha tabii canım.
Köprüler yapmadı mı? Tüneller yapmadı mı?
Tabii.
Onun havaalanları yapmadı mı?
Ha, hepsini kimde?
Şehir hastaneleri yapmadı mı?
Kime yaptı?
Bize yaptı abi.
Ha, olması
<laughs> Gece,
Vatandaşına yaptı.
olması gereken şeyler de
geçebiliyor musun?
E geç abi, seni tutan mı var?
onlar normal.
<laughs> Hangi parayla geçeceksin?
Ayıp ederim abi, o kadar maaş alıyorsun ya.
İyi. Tabii tabii. Ha, mahvettik.
Dur abi gel.
Kendilerine otuz bin lira zam, emekliye verdikleri
Abi bir dakika, abi bir dakika dur, çekim yapıyorum ya.
ha,
Evet efendim.
İşte yavaş yavaş gidiyoruz da yakında oynamaya başlayacağız.
yani hak mı reva mı?
Eyvallah.
Şimdi emekli maaşı düşük. Asgari ücret düşük. Bundan geçinmek mümkün değil. Ben aynı zamanda AK Partiliyim. Ay Yıldız Belediyeler Birliği Genel Başkanıyım. Ama inşallah düzelecek. Yani Cumhurbaşkanımız bugün kabineden sonra bir artış yapacak. Düşük olduğunu söylüyorum bak. Yani ben bir AK Partili olarak evet bu maaşlarla geçinilmeyeceğini söylüyorum. Mutlaka olmalı, bir artış olmalı. Yani en az yirmi milyar lira emekli maaşı olmalı.
Şimdi bakın bir komisyon var değil mi efendim?
Asgari ücret de otuz bin lira olmalı. Şimdi onu söylerken
TÜİK'in açıkladığı enflasyon değerlerine göre artış yapıyorsa bu vatandaşa en büyük haksızlık. TÜİK zaten ne yapıyor?
şimdi,
Doğruyu mu söylüyor acaba vatandaş?
ya söylemiyor. O da doğru söylemiyor. Ama bakın başka bir şey söyleyeyim size. Bu kadar sendika başkanları var, bu kadar oda başkanları var.
Sivil toplum örgütleri var.
elli sene adam, ben doğduğumda bu adamlar odaların başkanıydı. elli sene olmuş hala daha orada. Bugün pazarda domates, patlıcan, biber
Bekle abi, bekle abi, bekle abi, bekle, bekle.
kaç para? Pazarda yüz liraysa bugün tarlada on lira, on beş lira. Bu aradaki lobiler kimler? Ne, neden oda başkanları çekilmiyor? Palan dök, palan döken ticaret odası üretsin.
Niye engel olmuyor abi iktidar o zaman buna? Çözüm üretsin abi.
Biz de bunu bağırıyoruz, ses getiriyor, söylüyoruz da.
Evet.
Bakın ben e, bir televizyon kanalına çıktım. Dedim ki bu belediyelerin dedim doksan altı milyar sigorta borcu var.
Aşağı yukarı e, vergi dairesi borçlarıyla beraber beş milyar dolar. Ben bunu çıktım televizyonda söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı üç gün sonra da çıktı televizyonlarda söyledi. Kardeşim devletin devlete borcu mu olur ya? Bu sahtekarlık ne ya? Ben belediye başkanı sahtekar yani. Sen ödemezsen nasıl hesabına bloku koyuyor? Esnafa tüccara koyuyor. Devlete, devletin devlete borcu olmaz. Önce devlet dürüst olacak, sonra vatandaş dürüst olacak. Onun için yani çok konuşulacak şeyler var da. E,
Şimdi e, AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen belediyeler zaten hep borçlu devretmiş.
ya o öbür günlerde onlar da borçlu.
Onlar da borçlu.
Yani yüzün kara demiş, şeyin daha benden kara demiş yani.
Teneke benden kara. Ama yani sürekli C H P'nin üzerine de yüklenmesi sizce doğru mu?
Ben önce bak bir AK, bir AK Partili olarak önce AK Partililerden tahsil etsinler.
Evet. Evet.
Ve ben bunu her yerde savunuyorum. Bak AK Partiliyim ben.
Bravo. Bravo.
Kurucular Kurulu üyesiyim.
Eyvallah.
Denizliliyim. yirmi iki senedir bu partideyim. Sağ solu yok kardeşim.
Kesinlikle.
Devletin devlete borcu olmaz.
Eyvallah.
Ödeyecek önce. Önce devlet dürüst olacak. Sonra vatandaş dürüst olacak. Şimdi bakın.
Abi söyle abi.
Ya bir ülkede, dünyada bir global kriz var. Bak şimdi yani emekli maaşı belli. Türkiye'de çalışan sayısı belli. Bak fabrikalar her gün sıkıntılar var.
Evet abi.
Yani üç tane çalışan bir tane sigortalı. Hesap ettin mi?
Yetmiyor değil mi?
Emekli yetmiyor.
Abi o zaman şöyle diyeyim bak yapacak iktidar.
Ama
Ne yapacak abi? O zaman vergi affı yapmayacaksın abi büyük şirketlere. Değil mi?
ya bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Yapmayacaksın abi.
Bunlar da dedikodu. Sizi de doldurmuşlar.
Abi yapma gözünü seveyim dedikodu diye abi ya.
Yapma. Ya beş tane şirket var bu ülkede. Trilyonlar olan şirketler var.
Var tabi abi. Beş tane değil on tane var. Belki yirmi tane var.
Dürüst adamlar var ya. Dürüst adamlar var, olur mu? Yani bir kişi iki kişiyle mi?
Var abi.
Yani iki tane adam yatırım teşvik belgesi aldı diye kıyametleri kopartıyorlar. Öbür solda yok mu? Solda da var.
Vardır abi, her yerde var. Ülke zaten harap oldu gitti abi. Gidiyor yani.
Yani emekliyle, tamam ben emekli maaşını iyi demiyorum. Yetmiyor. Yani bir emekli olarak ben de emekliyim. on iki buçuk on beş bin lira yetmiyor. Yani en az yirmi olması lazım. otuz milyarda asgari ücret olması lazım. Bu yeter mi? Gene yetmez.
Bravo.
Gene yetmez.
Tebrik ediyorum. Eyvallah.
Ama bu lobilerin bu pahalılık, yani bu zam gelmeden, emekli maaşına asgari ücreti zam gelmeden marketleri, şeyleri hemen değiştirdiler ve yükselttiler.
Hemen etiketler değişmeye başladı. Evet.
Denetim yok.
Evet.
Hal yasasını çok acil çıkarmaları lazım.
Niye çıkarmıyorlar başkan?
Çıkaramaz, çıkaramazlarsa herkes
Bu çiftçi de ezilmeye devam edecek.
rahmetli de rahmetli Demirel'in bir sözü var.
Vatandaş da sömürmeye devam edecek. Başka çaresi yok.
Rahmetli Demirel'in bir sözü var. Tencere kaynamazsa iktidarı yıkar.
Eyvallah.
Bak tencere kaynamazsa iktidarı yıkar. Bu çok önemli bir şey.
Eyvallah.
Bunu lütfen yayınlayın. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey daha soracağım abi başkanım size denk gelmişken.
Buyurun efendim.
E, sizce kamuda tasarruf, Mehmet Şimşek açıklama yapmıştı.
Yok. Kamuda hiç tasarruf yok.
Niye yapmıyorlar efendim?
Hiç tasarruf yok.
Neden halkın üzerine bu kadar vergi yükü geliyor?
Yani ya ki ya sen söylüyorsun da başkaları söylüyor mu?
Evet.
Gidildiği yere elli arabayla, yüz arabayla gidiliyor. Bugün şube müdürlerinin altında iki tane koruma, en güzel araba var. beş trilyonluk, üç trilyonluk araba. Olmasın kardeşim.
Evet.
Ben nasıl dile getirdim bu vergi borçlarını, belediyelerin S G K borçlarını? Ne oldu şimdi? Herkes borcunu kuzu kuzu ödüyor. Elinde mallar var, ödesin. Ne işi var? Otel, belediyenin oteli mi olur ya? Belediye çiftlik mi? Kardeşim. Onun için yani herkes çekicen. Devletin devlete borcu olmaz. Herkes tasarruf edecek. Evinde.
Tasarruf nereden başlayacak hocam?
Devletten başlayacak. Önce devletten, sonra vatandaştan.
Aynen.
Anladın mı? Benden onun için zaten bu belediye borçlarını söyledim. Önce belediyeler borçlarını devlete ödeyecek. Adam gibi. Öyle konser yapalım, film yapalım, fırıldak yapalım değil. Adam gibi yapacaklar. Borcunu ödeyecek. Vatandaşın ödemediği zaman sigorta borcunu iş adamı, vergi borcunu tak hesabına bloku koyuyor. Adamın canını alıyor. Buharlaştırıyor adamı. Yanlış mı?
Doğru söylüyorsun.
Gidin vergi dairesine on beş gün geçsin vergi dairesi hemen el koyuyor. Niye belediyelerin bu kadar borcu var?
Hemen gel diyor, mal beyanında bulunacaksın diyor.
Ha.
Aynen değil mi?
Onun için herkes görevini yapsın. Devlet de görevini yapsın, vatandaş da. Çok teşekkür ederim.